Koşma, halk edebiyatı nazım şekillerindendir. on bir heceli ve dörder mısralı bentlerden teşekkül eder. Hususi bir ahenk ile terennüm olunur. Muharrir-i Aciz'in bir koşması. Seyrine daldığın şu coşkun dere, gözümden çağlayan hicran yaşıdır. Dikkat et bastığın, ezdiğin yere, yüzümden ibaret pınar başıdır. Süzülüp geçerken o gamlı dere, sıçrar da bir damla durduğun yere, gelirse o şayet sana bir bere, ağlayan ruhumun sitem taşıdır. Cevrinle kanayan yüreğim dağlı, iradem zülfünün teline bağlı, gönlümü doğrayan kılıca zağlı, sevdanın tükenmez bir savaşıdır. Felek de benimle olmuş kavgacı, serpiyor üstüme beladan saçı, ölüm dedikleri olsa da acı, duyduğum acının en yavaşıdır. Alnımın yazısı bezdirdi beni, kalbinden yaralı gezdirdi beni, ayakları altında ezdirdi beni, belki toprağımı başta taşıdır.